Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz ama çok güzel, çok güzel Brawl Stars. Evet. Görevlerime bakıyorum. İyileş. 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 Görev yapmayacağım. Bu sefer sadece iki tane harita çıkıp atacağım. Haritalara bakacağım. Eğer beğenirsem açacağım. Oğlum bu ne lan? Bu da fenaymış. Neyse çok uzatmadan videomuza geçelim. Al abi Heroso'yu al. Heroso'yu iyi. Hatta dur. Böyle devam edelim. Bu nerede lan? Ah, buradaymış. Arkadaşlar bu sefer telefona çok hızlı vurmuyor. Yani şöyle yapıyordum ya, artık onu yapmayacağım. Öldürdük. Üf. Oğlum benim adamım nerede? Neyse. Geberdik. Devam ki. Nice bro. O da şuttan, o da şuttan, o da şut.
Evet. Adam la la öleceğim oğlum. Hastayım arkadaşlar. Her bir like, her bir ilaç parası. Geberdik. Ya benim takım arkadaşlarım geliyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane görev var. O görevlerin hepsini tamamlamamı istiyorsanız bu videoya 5 like atın. 5 like. 5 like atın, altısını tamamlayacağım. Tamamlamazsam kanalı bırakıyorum. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.